Ne mümkün vasf olunmak ol Habibi. Ana vassaf hemen Allah garibi. Ana bihat salat kim ol Habibi. Bu vuslat derdinin oldu tabibi. Bu senlikten geç bakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Ne mümkün vasf olunmak ol Habibi. O Allah'ın sevgilisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi tam vasfetmek mümkün değil. Yani onun sıfatlarının hepsini bilmiyorsun ki başkasına bildiresin. Ne mümkün? Mümkün değil, çaresi yok demektir. Vasfolunmak, onu sıfatlamak, tarif etmek, bildirmek. Habib, ziyade sevgili demektir. Ana vassaf hemen Allah garibi. Ancak o Resulullah'ı ziyade tarif edici, onun ziyade yakını olan Allah Celle Celaluhu'dur. Biz tam bilmiyoruz ki bildirelim. Resulullah deriz, peygamber deriz, ancak o kadar. Vassaf tamamıyla tarif edici. Garip, yakın demektir. Ana bihat salat kim ol Habibi. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hudutsuz selam olsun. Bihat hudutsuz demektir. Bu vuslat derdinin oldu tabibi. Zira o Allah'ın sevgilisi bu vuslat derdinin doktoru olmuştur. Vuslat Mevla'ya kavuşmak, tabip doktor demektir. Vuslat derdi Allah'a kavuşma aşkı ve isteğidir ki bu ne güzel hastalıktır. Bu hastalığı tedavi eden doktor ne güzel doktordur. Ya Rabbi sen seni sevenlerle eyle bizi. Amin. Bu senlikten geç bakkağa gidelim. Ne benim diyeceğiz ne de sensin diyeceğiz. Ben de yok, sen de yok. Alemi imkanda yaratılanlar içerisinde sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vardır. Bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nurundan yaratıldık. Bizler onun nurundan parlayan aynadaki suretler misaliyiz. Şu halde benliği de senliği de bırakacağız. Cemali ba kemale seyredelim. Kemal üzere olan, kemalin ta kendisi olan Mevla'nın cemalini, güzelliğini görmeye seyredelim. Yani manevi yürüyüşle yürüyelim demektir ki bu yürüyüş tarikat derslerini hakkıyla çalışmaktan ibarettir. Cemal Allah'ın cemali, ba kemal kemal ile demektir.